İZSU bir yerin daha içme suyu problemine el atıyor, ortadan kaldırıyor. Bu haberimizi de sunalım sizlere efendim. Yaptığı çalışmalarla birçok kentin birçok yerinde uzun süredir ihmal edilen problemleri tek tek halleden İzmir Büyükşehir Belediyesi İZSU Genel Müdürlüğü efendim, sağlıklı temiz içme suyu ve modern altyapıya kavuşması hedefiyle Karabağlar'ın en uç mahallelerinden, gözden ırak olan mahallelerinden biri olan Kavacık Mahallesi'nde efendim incelemelerde bulunmuş Genel Müdür Ali Hıdır Köseoğlu e, liderliğinde efendim bürokratlarla beraber bulunulmuş bu inceleme. E, Karabağlar Belediye Başkan Yardımcısı da bu inceleme gezisinde e, İZSU Genel Müdürünü ve ekibini yalnız bırakmamışlar. Kavacık'ta mahalle sakinleriyle bir araya gelmişler efendim. Mevcut su kaynaklarının yeterli olmadığını e, aktarmış mahalleli efendim. İZSU ekipleri de şebeke imalatlarına e, Genel Müdür Ali Hıdır Köseoğlu'nun talimatıyla hemen başlamış efendim. Çok kısa süre içerisinde yaz ayı gelmeden e, Kavacık Mahallesi'nde su sorununu çözeceğiz diyor. Artık tankerlerle su ihtiyacını karşılayan, özellikle yaz aylarında tabii ki karşılayan Kavacıklara da buradan bu müjdeyi verelim efendim. İZSU e, Kavacık'taki su problemini çözüyor.